UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu rövanşında Fenerbahçe, deplasmanda iki ila bir mağlup olduğu Hollanda temsilcisi Feyenoord'u Kadıköy'de beş ila ikilik skorla yenerek play-off turuna yükseldi. Sarı lacivertlilerin play-off'taki rakibi, Fransa'nın Nice ekibini iki ila sıfır mağlup ederek tur atlayan Portekiz temsilcisi Benfica oldu. Fenerbahçe, play-off turundaki ilk maçını yirmi Ağustos Çarşamba günü evinde, rövanşı ise yirmi yedi Ağustos'ta deplasmanda oynayacak. Arda Güler destek verdi. Real Madrid forması giyen ve Fenerbahçe'nin eski yıldızı Arda Güler, Sarı lacivertlilerin bu tarihi galibiyetine destek verdi. Milli futbolcu, Fenerbahçe'nin sosyal medya hesabından yaptığı maç sonu paylaşımına üç kez aynı yorumu yaparak sarı lacivert kalp emojisi bıraktı. Arda'nın bu jesti, Fenerbahçe taraftarlarından binlerce beğeni topladı.